Yıkım oluyor. Yani bu depremin artçıları bu kuzey-güney gidişli ikincil faylardaki artçı hareketlenmeler şeklinde gerçekleşir. Onlar da o yıpranmış bölgedeki, yakın bölgedeki binalara etkin olur. Bu boyutuyla mesela bunların çok çok bilineni, bunların çok bilinen bir tanesi Doğanbeyli fayı, öbürü Seferihisar fayı.
Şener Hocam.
Bu anlamda
Sayın Üşümezsoy, çok özür dileyerek bir Kandilli Rasathanesi'ne dönelim canlı yayında. Lütfen hatta kalmanızı rica edeceğim sizden mümkünse. Düştü galiba hat. Kandilli Rasathanesi'nde şu anda bir açıklama yapılıyor. Hemen dinleyelim bakalım.
Başsağlığı diliyoruz. Umarız bu kayıplar artmaz. Kırılan fayın aslında boyunun yaklaşık 30-40 kilometrelik civarında bir fayın kırıldığı ilk izlenimlere göre bizim tarafımızdan tespit ediliyor. Yaklaşık atım miktarı 1.2 metrelik bir atımdan bahsediyoruz. Yaklaşık 1.2 metrelik bir yer değiştirme var. Normal bir deprem bu. Yani normal faylanma depremi. Şu ana kadar bunu biraz önce hazırladık ama yaklaşık depremden 1,5 saat sonraya kadar büyüklükleri 2.8'de 4.9 olan 21 tane deprem kaydettik merkezimizde. Şu anda da halen biraz önce de duyduğunuz gibi depremler artmakta. Artçıların da bir süre, bir hafta 15 gün kadar bana arkadaşlarım yardımcı olsunlar lütfen, sürmesi bekleniyor. Doğal prensip olarak da yaklaşık 1 derece altına kadar, yaklaşık 5.8 değil mi Doğan Bey? Evet. 6 civarında Ali Hocam.
Evet.
6 civarında da artçılar bekleyebiliriz. Bir sonraki slayta geçelim. Depremin lokasyonunu görüyorsunuz. Turuncu olan soldaki deprem lokasyonu, diğeri de meydana gelen bir artçının görüntüsü. Sürekli bunlar ana ekranda bizim tarafımızdan takip ediliyor. Bir sonraki slayta geçersek. Bazı bilgiler verelim size. Bölge gördüğünüz gibi sismik olarak, yani Ege bölgesi, Ege açılma rejimi dediğimiz bölge sismik olarak oldukça etkin bir bölge. Dolayısıyla bu bölgede, Ege'de, anakarada ve denizde deprem oldukça yoğun bir deprem aktivitesi oluyor Ege açılma rejiminde. Bu da 1900'de Kandilli Rasathanesi'nin ilk tespitlerinden başladı. Günümüze kadar olan depremleri görebiliyorsunuz. Bir sonraki slayta geçelim. Buradaki yani yansıda tekrar yine bölgede 1912'de olan, bunlar 6.5'un üstündeki depremler. Altının altına indiğiniz zaman onlarca, yüzlerce, binlerce deprem var ama büyük depremleri yansıya koyduk. En son Ege Denizi'nde olan biliyorsunuz altın üzerindeki 6.6 2017 yılındaki Bodrum Kos depremi olarak adlandırdığımız deprem. Bu bölgede gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir deprem aktivitesi var. Bir sonraki slayta geçersek, Aslında bir sonraki slide bazen tartışmalar oluyor, tsunami oluyor mu olmuyor mu? Hatırlarsanız 2017 yılındaki Bodrum depreminden sonra, Gökova Körfezi depreminden sonra da bir tsunami meydana gelmişti. Çok alışık değil ülkemizde insanlarımız tsunami'ye. O da küçük bir tsunami'ydi. Bugün de tsunami meydana geldi. Bu tsunami ile ilgili biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı denizlerde tsunami uyarı merkezi, servis sağlayıcısı. Arkadaşlarım, nöbetçi arkadaşlarım deprem olduktan tam 9 dakika sonra tüm üye ülkelere ve ülkemizde bu konudan Afet ve Acil Durum Başkanlığı'na 9. dakikada tsunami uyarı mesajını göndermiştir. Sosyal medyada görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür dalga boylarını, dalga yüksekliklerini, teknelerin birbirine çarptığını. Burada da bir yansıda bir simülasyon çalışması var. Gördüğünüz gibi yaklaşık birinci farklı faylanma özelliklerine göre, farklı kabullere göre farklı dalga yükseklikleri hesaplayabiliyoruz. Bu birinci çalışmada yaklaşık 30 santimlik bir dalga yüksekliği bulunurken bir sonraki çalışmaya geçtiğiniz zaman faylanmaya göre yaklaşık bunun iki katı 60 santimlik tsunami dalgaları meydana gelebileceği öngörülmekte. Bizim deniz seviyesi ölçüm gözlem istasyonumuza yaklaşık 10 santimlik bir yükseklik farkı olmasına rağmen üretilen dalgaların büyüklükleri 50-60 santimlere kadar varabiliyor. Dolayısıyla bizim bilim insanları olarak toplumdan, vatandaşlardan özellikle istirhamımız kıyı bölgelerindeyseniz denizde bir deprem meydana geldiği zaman meraklı gözlerle denize doğru bakmaktan öte mümkün olduğu kadar en hızlı sürede süratle kıyıdan uzaklaşmakta, yüksek yerlere çıkıp güvenli yerlerde barınmakta fayda var. Tabii ki bu konuda AFAD'ın uyarılarına özellikle uymakta fayda var. Bir sonraki slaytta ne gibi bilgi verebiliriz? Yine depremin lokasyonunu gösteriyoruz. Bir sonraki slaytımız var mı? Bu da depremden sonra yine farklı fay düzlemi çözümleri. Bunlar biraz teknik konu. Dolayısıyla depremi sorarsanız da Ege Denizi içinde bu büyüklükteki depremlerin her zaman söylediğimiz gibi basın toplantısında Kandilli'deki hocalarımızın tamamının hemfikir olduğu gibi bu bölgelerde altın üzerinde deprem olma olasılığı her zaman var. Bu da tipik böyle bir deprem. Özellikle İzmir bölgesinde, Ege bölgesinde, denizde birçok fay bulunmakta ve bu faylar her zaman altın üzerinde deprem üretebilecek potansiyele sahip. Benim şu an için söyleyeceklerim, aklıma gelenler bunlar. Doğan Hocam, sizin ilave edeceğiniz konular. Bunlar da aslında şey olarak 1900'den beri olan 5'in üzerindeki depremler çok yakın bölgede. Aslında deprem baktığınız zaman Ege'deki Çeşme, ne diyelim, burnundaki Seferihisar gördüğünüz gibi Doğan Bey, Seferihisar fayı, şu yansıda gören Tuzla fayı aslında.
Seferihisar, Doğanhisar, Doğan Bey.
Ege bölgesinde birçok karada